Makine su alırken makineye ekliyoruz. Hem ziyan olmamış oluyor hem de bu karışım diğer çamaşırların da beyazlamasına neden oluyor. Yıkama işleminin sonunda beyaz çamaşırları güneş alan bir yere sermemiz gerekiyor. Güneş ışınları beyazların daha da beyaz olmasını sağlıyor. Kapalı alanlarda kuruyan beyaz çamaşırlar grileşme yapıyor. Kuruyan çamaşırlarımızı ütüleyerek katlayıp dolabımıza yerleştirebiliriz. Çoğumuz çamaşırlarımızı ütüleyerek kullanıyoruz. Bazılarımız da ütülemek istemiyor. Bu tamamen isteğe kalmış bir şey. Çamaşırdaki sararmanın, grileşmenin yok olduğunu gördünüz. Bu karışımı denemenizde fayda var. Bu işlem biraz yorucu, yapmak istemiyorum derseniz eğer karışımı direkt olarak makine su alırken makineye boşaltabilirsiniz.